Merhaba arkadaşlar. Harika Panda kanalında yine birlikteyiz. Panda ile birlikte bugün kızgın, sinirli, kötü öğretmen oyununu oynuyoruz. Arkadaşlar Dark Riddle'a benzeyen bir oyun. Yoruma çok fazla yazmıştınız ve biz de bugün bunu oynuyoruz. Aynı Dark Riddle'daki Peter kötü komşuya yaptığımız şeyleri bu sefer öğretmene yapacağız arkadaşlar. Bu arada Roblox'ta çökmüş durumda. O yüzden bugün bunu çekiyoruz. Provanda ile birlikte. Provanda hazır mısın? Dostum bu var ya dostum, daha fena bir şey dostum. Diğerinden daha zor olabilir biliyorum. Kapı kilitli. Zile basalım. Hocam kapıyı aç hocam. Dostum seni bir yakalarsa bu var ya dostum daha beter yapıyor. <laughs> Öbüründen daha beter. Şimdi ilk olarak görevimiz iğne bulmak arkadaşlar. İğne arıyoruz. Bakalım iğne bulabileceğiz mi? Video beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İğne burada kapının önündeymiş arkadaşlar. Biz başka yerlerde aradık. Boş boş şeyler aldık. Bunu koltuğa koyacağız. Değil mi? Dostum. Dostum yakalandın dostum. Allah. Allah Allah Allah. Onu koltuğa koyup saklamam lazım. Koy koy koy. Koyduk. Allah bu da hızlı koşuyor. Dark Riddle'daki Peter amca gibi değil. O da hızlı kovalıyor. Arkadaşlar bu tarz oyunların da devamını gelmesini istiyorsanız yoruma yazın. Tamam şimdi üstüne bunu örteceğim. Gizlemem lazım ki göremez. Tamam. Dostum kaç şimdi dostum. Tamam gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Gidiyorum gidiyorum. Allah kapı kilitliydi burada. Allah bir de tuzak koymuş. Nereden çıkacağız? Camdan çıkmam lazım. Koş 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 koş. İlk şakamız hazır. Bakalım nasılmış. Gidiyor, oturacak şimdi. <laughs> Arkadaşlar ilk şaka başarıyla tamamlandı. Aynı Dark Riddle'daki gibi mantığı. Devam ediyoruz. Ne yapıyor bu?
Shut up, you silly cat. I'll keep you locked in here forever.
Duvarları siliyor. Kediyle alakalı bir şey var. Tamam şimdi kedi bulacağız ve kilitlendiği yerden dışarı çıkaracakmışız. Miyav sesine doğru gidiyor. Miyav. Şu kırmızı anahtarı alalım. Kedi ne yapmış bu ya? Kediyi saklamış. Kilitlemiş bir yere. Burası vardiya bölümü. Bunun evi daha büyük Peter'dan. Şu levyeyi meviyi alalım arkadaşlar. Buralardan geliyor. Buradan yakın bir yerden geliyor. Dostum o bir yerlerden çıkarsa dostum korkarsın. Burada bir yerde olduğuna eminim. Burası. Burası burası burası. Kapıyı aç ve kediyi kurtar. Kedicik. Kedicik geliyor. Kedicik gel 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 gel. Gel gel camı aç camı aç camı aç. Arkadaşlar ne yapacağız şimdi? Bir dakika. Çıktık dışarı. Kediyi mi fırlatmam lazım? Dostum dışarı kaçman lazım. Kediyle birlikte dışarı mı kaçacağız? Kaçtım.
How come that naughty cat just vanished? I will find out.
Ne oldu şimdi? Kediyi kurtardık. Tamam. Bu bölümde de kediyi kurtardık arkadaşlar. Güzel ilerliyoruz. Ne yapıyorsun hocam gene? Ne yapıyorsun hocam?
Yummy, yummy, yummy.
Aa, doğum günü. Gene doğum günü partisi. Severim doğum günü partilerini. <laughs> Şimdi bizden mum bulmamızı istiyor. Dostum mum değil dostum, patlayıcı dostum. Ha, patlayıcı. Allah. Abi çok hızlı koşuyor bu. Peter böyle değildi ya. Gir mutfağa, gir mutfağa, gir mutfağa. Tamam, buradaydı arkadaşlar.
Stay out of my house, you little brat.
Gene bağırıyor, bir şeyler diyor. Şimdi bunu tamam, pastadakiyle değiştireceğiz. Mumla patlayıcıyı değiştir diyor. E bu pasta elinde tutuyor. Nasıl gideceğim içeri? Abi oyun zormuş he. Bu elinde doğum günü pastasını koydu arkadaşlar. Şimdi bekle. Ha, kalktı gidiyor tamam. Buraya geliyor. <laughs> Buraya geliyor ya. Aa, buraya geliyor. Şuradan içeri girmem lazım. Heh, mutfağa girdi. Gir. Hocam patlamaya hazır olun hocam. Tamam. Şimdi bunu bir şeyle değiştireceğiz galiba.
Time to party.
Yok yok yok, tamam, bunu koyduk. Allah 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 Allah, kaç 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 kaç.
Time to party.
Dostum mum gibi göstermen lazım. Kovalıyor kovalıyor. Arkadaşlar patlayıcı mum şekli vermemizi istiyor oyun. Diyor ki yap diyor, mum gibi görünsün diyor. Tamam. Şimdi diyor kaç diyor, seni yakalamasın diyor. Allah'ım nereye girdim? Allah'ım mutfağa girdim.
Time to party.
Çılgın öğretmen. Ben camdan kaçıyorum, sen patla. Enerji bitti. Arkadaşlar oturdu.
Happy birthday to me, la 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 la.
<laughs> Yazık ya.
Happy birthday to me, la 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 la.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim. Hocam kusura bakmayın hocam. Hak etti, hak etti, hak etti. Arkadaşlar bu bölümü de tamamlıyoruz. Devam ediyoruz. Bakalım sıradaki bölümde ne yapacağız? Gene evin içerisinde dolanıyor.
<laughs> This will always be my favorite show.
Ha, televizyon izliyor. Favori TV şovu başlamış.
Show.
Tamam, şimdi bizim bir tane örümcek bulmamızı istiyor oyun. Bir tane böcek bulacağız.
Yine buradan malzemelerimizi alalım. Bu kilerden güzel malzemeler çıkıyor arkadaşlar. Kullanılıyor bunlar. Levye ile gidelim bakalım. Gidelim bakalım. Ya sürekli enerji bitiyor ya. Bu oyunda da bu enerji olayı kötü olmuş. Süre bittiğinde bunda yavaşlıyorsunuz. Şuradan 100 coins aldım arkadaşlar. Devam devam. Hocam. Dostum hoca şimdi uçacak hoca. Hoca şimdi uçacak hoca. Büyük ihtimalle böcekle ona bir şaka yapacağız ama böceği bulmam lazım. Üst katlarda galiba sanırım arkadaşlar. Arkadaşlar böceğimizi bulmuşuzdur. Böceği nasıl alacağız oradan? Be careful diyor. Dikkatli ol diyor. Kapağını açtım. Gel böcekçik. Allah! Allah! Şoklandım. Aa! Evet. Orada başka bir şey yapacak bir şeyiz. Böceği alabilmek için önce eldivene ihtiyacımız varmış. Yani hemen böceği almayacağız. Böceği alabilmemiz için bir eldiven gerekiyormuş. O da üst katlarda. Şimdi tek tek onu bulmamız lazım odalara girip. O da üst katlara geliyor. Burada yok. Burada da yok. Burada da yok. Arkadaşlar böyle bir masada eldiven tarzı bir şey lazım. Ne kadar odası var bunun ya. Dostum hepsi tuzaklarla dolu dostum. Vallahi banyo tuvaletteydi bu zaten. Tuvaletteydi zaten bu, tuvaletin kapısını açtık. Burası. Şu eldiven. Hızlı bir şekilde alıyoruz arkadaşlar. Giriyor. Giriyor. Gelme. Gelme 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 gelme. Aç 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 aç.
Stay out of my house, you little brat!
Oo, kurtuldum. Şimdi bunu alırsak eğer başımıza bir şey gelmeyecek büyük ihtimalle. İnşallah planımız doğrudur. Allah zıplamaya bastım. Evet. Şimdi bunu kitap geliyor gene. Bu beni gene gördü. Bu beni gene gördü. Ne yapacağım? Aşağı atlayacağım arkadaşlar. Dış kapıdan kaçayım. Gelsin buraya.
Stay out of my house!
Şimdi kitap okuduğu bir oda var. Kitap okuduğu odada kitabın arasına koyacağız bunu. Dostum böyle şaka mı yapılır? Kitabı açtı an yüzüne bir örümcek yapışacak. Hocamın. Öğretmenim. Öğretmenim. Abi enerji bitti gene. Allah Allah arkadaşlar oyunda da pastayı aldık yanlışlıkla. Hep enerji bitiyor. O gelmeden şuraya koymamız lazım. Nasıl enerji alacağız?
Oh boy, I just wait to see how that novel ends.
Koy. Koydum arkadaşlar. Kaçmamız lazım. Geliyor abi. Abi enerji yok, geliyor. Camdan atla atla atla. Atlanmıyor. Anne. Yakalanıyoruz. Geldi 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 geldi. Allah, yakalandık arkadaşlar.
Now rats and skin you
Şimdi baştan yapacağız. Arkadaşlar koydum, baştan yaptım. Oturdu ve izliyoruz.
What on earth is that on my face? Oh, get it off me!
<laughs>
Get it off now!
Bu şaka da böyleydi. Oyun güzel bir oyun. Dark Riddle'a benziyor bir oyun. Benzeyen bir oyun. Severseniz devamını çekmeye çalışırım. Roblox çekemediğimiz için bunu çektik. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.